Müezza Hanım, siz arabayı çok mu seviyorsunuz? He? Ne var bu arabada? Evet. Araba mı kullanacaksın? Gezmek mi istiyorsun? Ama ben şimdi arabayı şarja taktım. Kapısını kapatmam lazım. Hadi çık, gel. Başka zaman gezdiririm seni, olur mu? Başka zaman gezdiririm seni. Hadi gel. Hadi kuzu. Hep böyle kendini sevdirsen de pati atmasan olmaz mı? Hadi gel. Kilitleyeceğim arabayı. Bak burada kalırsın sonra. Müezza Hanım. Buyurun Müezza Hanım. Sizi şöyle alalım. Kapı burada, burada. Heh, orada yat. <laughs> Hadi çıkalım hadi. Hadi dışarı.
Baba.
Hadi. Hadi gel. Tamam, ben kapıyı kapatıyorum. Kilitleyeceğim. Sen sabaha kadar burada kal. Tamam mı? Hadi iyi geceler.